Dünya üzerinde her ülkenin kendine göre coğrafi, ekonomik ve etnik sorunları var. Kendine özgü acıları ve kendilerine özgü bu acılarla başa çıkma yöntemleri de doğal olarak farklılıklar göstermekte. Fakat ortak sorun olarak yeni çağın getirdiği modern kölelik örnek verilebilir. Hatta bazen durum o kadar vahim bir hale gelebiliyor ki Mısır'daki kölelerden daha beter durumlara gelmiş ülkeler mevcut 21. yüzyılda. Kölelik 15. yüzyılda başlayıp 19. yüzyıla kadar sürdü. Tabi resmi kölelik ticareti sonlandırılmadan önce yeni köle modellemesi kurulmuştu. Köle olarak sınıflandırdıkları insanlardan prangalar çıkartılıp yerine boyun eğmelerini sağlayacak, kendini özgür hissettirecek ama asla özgür bırakılmayacak bir modern sistem inşa edildi. Aslında buna zorunlu bırakıldılar çünkü artık sesini çıkarmaya başlayan ve sisteme baş kaldırmaya başlayan insanların baskılarına dayanamadılar. İşlerin askıya alınması, gecikmesi veya hiç yapılmaması.